Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş dokuz ay önce Murat Özdemir'le dünya evine girmişti. Boşanma kararı aldı. Üstüne bir de manidar paylaşım yaptı. Montaigne'nin bir sözünü alıntılayan ve eski bir fotoğrafın altına not düşen Ebru Gündeş, herkesin gözü dışarıdadır. Ben gözümü içime çevirir, içimde gezdiririm. Herkes önüne bakar, ben içime bakarım. Benim işim, gücüm kendimledir ifadelerini kullandı. Ünlü şarkıcının bu sözleri sonrası ayrılık kararı aldığı iddia edildi. Dört çocukları varken yeniden kocasından hamile kalmak isteyen Ebru Gündeş maalesef aldığı haberler sarsıldı. Daha evleneli bir yıl olmamışken ayrılık haberi gelen Ebru Gündeş sevenlerini şok etti. Yuva yıkanın yuvası olmaz derlerdi. Gelen boşanma sebebi ise herkesi şaşırttı. Daha evleneli sadece sekiz dokuz ay olmuştu. Dubai'de lüks bir hayat süren Ebru Gündeş ve eşi ayrı ayrı İstanbul'a dönüş yaptı. İş insanı Murat Osman Özdemir apar topar İstanbul'a çocuklarının yanına koştu. Bir başkasının gözyaşı üzerine kurulan yuva maalesef ilk baştan beri temelden sarsılmıştı. Ebru Gündeş gibi dev bir sanatçının böyle bir hataya düşmemesi gerekirdi. Geçtiğimiz aylarda iş insanı Murat Öz- Osman Özdemir ile Dubai'de dünya evine giren Ebru Gündeş bu kararıyla sevenlerini şaşırtmıştı. Üç çocuk babası Murat Osman ile apar topar evlenme kararı alan Ebru Gündeş bildiğiniz gibi Hadiseyle ortak sevgilileri Reza Zarrab yüzünden de tartışmıştı. O Ses Türkiye programında birlikte çalıştığı arkadaşı Hadise ile arası açılan Ebru Gündeş bu süreçte Murat Osman Özdemir ile evlilik kararı almıştı. Bir çocuğuyla birlikte dört çocuğa annelik yapan Ebru Gündeş hayranlarını şaşırtmaya devam ederken az önce kendisinden üzen bir haber geldi. Çiftin Dubai'de tartıştıkları ve evlendikleri gibi apar topar boşanma kararı aldıkları duyuruldu. Üstüne de Ebru Gündeş manidar bir paylaşım yaptı. Ebru Gündeş, herkesin gözü dışarıdadır. Ben gözümü içime çevirir, içimde gezdiririm. Herkes önüne bakar, ben içime bakarım. Benim işim gücüm kendimledir ifadelerini kullanmıştı. Ancak bir diğer iddia daha ortaya atıldı. Boşanma sebebi olarak ise Murat Osman Özdemir'in çocukları gösterildi. Yakın arkadaşlarından gelen bilgilere göre Ebru Gündeş, ben çocuğuma annelik yapıyorken senin çocuklarına da annelik yapamam mümkün değil demiş. Bunun üzerine çift tartışmış. Murat Osman ise zaten çocuklar annelerinde, sen annelik yapmıyorsun. Çocuklar arada sırada beni görmeye geliyor ya da ben onları görmeye gidiyorum. Bu aramızda bir sorun olmamalı dedikten sonra Ebru Gündeş'in bu durumu kabul etmemesi üzerine Murat Osman apar topar Dubai'den İstanbul'a çocuklarının yanına dönmüş. Çift sosyal medya hesaplarından birbirlerini takip etmeyi bırakarak boşanma kararı aldıklarını duyurdu. Sevenleri zaten bu yuva baştan dağılmış, mutlu olmaları mümkün değil şeklinde yorumlar yapmaya başladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.